Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle hafif, lezzetli ve sağlıklı bir et sote hazırlıyoruz. Hindi et sote için öncelikle bir adet kuru soğanı piyazlık şekilde doğruyorum. Dilerseniz sarımsak da koyabilirsiniz. Hindi soteye gerçekten çok yakışacaktır ama ben kullanmadım. Yine iki tane dolmalık biberi de jülyen şekilde doğruyorum. Dolmalık biber yoksa normal charleston biber ya da sivri biber de tercih edebilirsiniz. Hem renklendirecek hem de bu sotenin besin değerini arttıracaktır biberler. Biberleri ve soğanları ayrı bir kaba aldım. Ve şimdi bir tane de kırmızı kapya biberim vardı. Kırmızı kapya biberin sapını ve çekirdeklerini çıkartarak temizledim. Onu da jülyen olacak şekilde doğruyorum. Biliyorsunuz biber de oldukça zengin bir C vitamini kaynağı. Maalesef hepimizin bu dönemde e, bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaya çok ihtiyacı var. O yüzden biber de kullanıyorum. Ve yine beş yüz gram hindi kalça eti kullanıyorum. Onu da yine böyle ince ince dilimliyorum. Hindi etinin en lezzetli kısmı kalça eti. Daha böyle kırmızı ete yakın bir lezzeti var. Hindi etinin tadını sevmeyenler, kuru olduğunu düşünenler için hindi kalça güzel bir sote alternatifi olabilir. Isınmış tavanın içerisine şöyle iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Dilerseniz ayçiçek yağı ya da fındık yağı da kullanabilirsiniz. Doğradığım etleri içerisine koyuyorum. Suyunu salıp çekinceye kadar hindi etlerini soteliyorum. Ben bu soteyi hazırlarken hindi eti kullandım. Eğer hindi etine ulaşamıyorsanız ya da kullanmak istemiyorsanız tavuk eti de kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi suyunu saldı ve çekti. Ben kontrol ettim. Etler de gayet güzel yumuşamışlar ama daha yumuşak olsun istiyorsanız üzerine şöyle bir yarım su bardağı kadar su ilave edip kapağı kapalı şekilde de pişirebilirsiniz.
Kavrulma işlemi tamamlandıktan sonra üzerine kuru soğan ve biberleri de ekliyorum. Bir müddet de böyle soteleyeceğim. Hindi eti selenyum açısından oldukça zengin bir et. O yüzden çok sağlıklı bir et ve e, mutlaka hindi etini beslenmenize katmanızı ben tavsiye ediyorum. Ve biz hindi etinin tadını da çok seviyoruz. O aslında bir belki alışkanlık meselesi de olabilir. Üzerine biraz daha su ilave ettim ve sebzelerin de yumuşamasını sağlıyorum. Ama sebzelerin çok fazla yumuşamasını istemiyorum. Biraz dirice kalsınlar. Böylece besin değerlerini de çok kaybetmemiş olurlar. Üzerine pul biber, karabiber ekliyorum ve son olarak da tuzunu ilave ediyorum. Tuzu önceden eklemiyorum çünkü etlerin sertleşmesini istemiyorum. Hindi sote hazır. Şimdi hemen servis tabağına alıyorum. Gerçekten çok sağlıklı ve lezzetli bir tarif oluyor. Yanında bir salatayla güzel bir öğün olacaktır. Umarım siz de bu tarifi denersiniz ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz benimle paylaşmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.